Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz eğitim danışmanı Sebahattin Kazaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii efendim. Öncelikle teşekkür ediyorum beni buraya davet ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Ben normalde bir öğretmenim. Ancak şimdiki mesleğim söylediğiniz gibi eğitim danışmanıyım. Çünkü uzun süredir eğitim danışmanıyla uğraştım. Bir firmada Eğitim İst ismindeki bir firmamız var. Bunda eğitim danışmanlığını halen devam ediyorum. Trabzonluyum. 1988'de KTÜ coğrafya mezunuyum. Yüksek lisansımı yine eğitim yönetimi denetim üzerinde yaptım. Şu anda İstanbul'da oturuyorum. Yaklaşık 30 yıldır buradayım.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyer.
Evet.
Değerli hocam, sizi burada ağırlamaktan çok memnunuz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bu işe nasıl başladınız? Neden bu sektörü seçtiniz? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Eğitim sektörü çok önemli. Yani bunu seçmemek olmazdı. Öyle başlayayım isterseniz. Çünkü bir sürü meslek var. Her birinin dokunduğu alanlar kısıtlı. Ama eğitim sektörü herkesin alanı. Yani bir ailenin ya da Türkiye'de 85 milyon yaşıyorsa hepsinin dokunduğu, içinde bulunduğu, çocukluğuyla, kendisiyle beraber içinde bulunduğu meslek. Ancak tabii ki herkes öğretmen olmaz. Onun içten bir yanma gerektiriyor. Bizim içten yanma lisedeki coğrafya öğretmenle oldu. Yani herkesin hayatında güzel bir öğretmen vardır. Biz de hep onu söyleriz. Bu bir şanstır. Bir kişinin hayatında çok kıymetli bir öğretmen olması büyük bir şanstır. Bizimkisi de coğrafya öğretmenimizdi. Ve beni etkilemişti. Yoksa benim başka da hayallerim vardı. Ama öğretmenlik hayalim biraz ağır basınca oraya doğru yöneldim. Tabii ki mutluyum. Hakikaten eğitimin içinde olmaktan mutluyum. Öğretmenliği bizzat 7 yıl yaptım Milli Eğitim'de. Hemen ardından eğitim sektöründe yöneticiliğe başladım. Yöneticilik derken bazen kuruculuk oldu bu. Yani bir özel okul, kurs kuruculuğu ve daha sonra artık kurumlara danışmanlık vermeye başladım. Hakikaten bu çalıştığım alanlarda eğitim sektöründe gerçekten önemli bir boşluğun olduğunu görüyorum. Nedir o? Hizmetçi eğitim dediğimiz alan çok boş. Yani kişinin iş başında geliştirilmesi ve onun iyi bir yönetici, iyi bir lider olmasına, onu hazırlama noktasının boşluk olduğunu gördüm. O açıdan eğitim sektörüne hem kurumsal hem de bireysel danışmanlık vermeyi seçmiş oldum.
Harika. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı olarak bahseder misiniz?
Evet, biraz önce bahsetmiştim. Eğitimist bizim firmamızın ismi.
Hı hı.
Hem öğrenciye, hem veliye, hem de kurumlara hizmet veriyoruz. Öğrenciye ihtiyaç duyduğu koçluk hizmetinden bir sınava hazırlık programına kadar. Yani buna eğitim koçluğu, danışmanlık diyebilirsiniz ama öğrenciye de hizmet veriyoruz. Aileye de, ki bu ikisine psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmeti de veriyoruz biz. Hem de aynı zamanda onlara hem kariyer planlaması yapıyoruz, hem yurt içi hem yurt dışında eğitim danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ama aynı zamanda asıl kendimin de daha çok çalıştığı alan olarak özel öğretim kurumlarına eğitim hizmeti, danışmanlık hizmeti veriyorum ben.
Harika. Eğitim yönetimi ve eğitim liderliği denince ne anlamamız gerekiyor acaba?
O çok önemli bir konu.
Hı hı.
Çünkü liderlik çok önemli bir konu. Bu alanda uzmanlar var. Ben onlara alanlarına girmeden şöyle bir selam göndererek giriş yapayım.
Estağfurullah.
Liderlik çok farklı bir kavram. Bir kısmı doğuştan gelir, bir kısmı da daha sonra insanlar tarafından geliştirilir diyebiliriz. Ama önemli bir hususta kişinin kendini iyi hissetmesi ve eğitim liderliği konusunda başkalarını yönetmek ve daha mükemmele ulaşmaya bir gayreti olması lazım. Yani içten gelen bir yanma diyoruz ona biz. Bazen insanlar motivasyon dışarıdan alırlar. Yani söylersiniz, motive edersiniz, översiniz, ödüllendirirsiniz ama bazıları da içten onu hisseder. Fazla övülmeye ihtiyaç duymazlar, motive edilmeye ihtiyaç duymazlar. Onlar içerilerinden gelen o istekle bir yere varmak isterler. Eğitim liderliği bir okul yöneticiliğidir ve aynı zamanda gönle dokunma hikayesidir. Gönle dokunma hikayesi hem öğrencinin hem ailenin hem de bir milletin geleceğinin gönlüne dokunmak demektir. O açıdan eğitim liderlerinin okullarda öğretmenler olsun, yöneticiler olsun önemi çok büyük. Tabii bir liderin pek çok özelliği var. Bunu dediğim ya biraz önce, oraya girmek istemiyorum. Eğitim liderliği dersi olmasın bu. Ama bir vizyoner bir özelliği olması lazım eğitim liderinin. Takımı kurmak ve onun içerisinde kendine de bir yer edinmesi lazım. Bu ne demektir? Ben mesela şöyle tarif ediyorum. Özellikle okullar için söylüyorum bunu. Bütün çalışanların, bütün öğrencilerin yaptığı toplam iş öğrencinin eğitimidir. Eğitim lideri ise bu bütün işlerin aslında bir nevi hizmetçisidir. Ortamı hazırlar. Onların işlerini kolaylaştırır. İşte buna kendini adapte etmesi lazım ve buna hazır olması lazım. O yüzden eğitim liderliği çok önemli ve eğitim liderliğinde şu boyutu da var. Lider yetiştirmek de önemli. Yani insanlar bundan hep kaçınırlar. Eğitim lideri o genç çalışanlar için söylüyorum. Onlar çok zor şartlar altında çalışıyorlar. Onları yönlendirmek, yüreklendirmek, motive etmek ve onlara fırsatlar vermek eğitim liderinin önemli bir vazifesidir. Yani güzel, iyi lider, başarılı lider, lider yetiştiren liderdir diyor.
Kesinlikle. Korkmayacak.
Yani
Değil mi? Bazıları bana rakip olur der.
bak bu güzel söylediniz. Hakikaten bunu düşünenler var, biliyor musunuz? Nasıl olur?
Çok var.
Yerinize gelirler falan diye düşünenler olabilir. Halbuki öyle bir şey olabilir mi? Ne güzel gelsin. Yani ben mesela yurt dışında da eğitim kurumları yönettim. Benimle beraber bağlantı kuruyorlar ve her biri bir yerlerde yönetici olmuşlar. Teşekkür ediyorlar.
Mutluluk verici, değil mi?
Çok mutluluk verici. Bundan daha güzel bir haz var mı?
Bu makamlar gelip geçici, koltuk değişir ama orada iz bırakmak çok önemli.
Değil mi? Çok güzel söylediniz.
Yani siz o makamı kaybetmiş olabilirsiniz, başkasına devretmiş olabilirsiniz.
Çok güzel söylediniz. Efendim kaybetmezsiniz. Niye biliyor musunuz? Başka yere geçersiniz ve daha iyi yükselirsiniz.
Evet, evet ama hayır, yani İş hayatınız sona erebilir, emekli olabilirsiniz ama iyi bir iz bıraktınız mı?
Güzel. Doğru. Mümkündür.
O da çok önemli. Yani iyi bir lider her zaman iyi iz bırakır ve gelecek nesilleri de yetiştirmek bu çok büyük bir manevi haz da sağlıyor insana, değil mi?
Çok güzel söylediniz. Çok güzel söylediniz. Çok güzel söylediniz.
Çünkü ona bir kariyer hazırlıyorsunuz. Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel. Bir çocuk yetiştirmek kadar güzel bir şey.
Evet, kesinlikle şahane bir görev.
<laughs> Evet. Evet.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran, önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Çok büyük bir tecrübeli bir ekibimiz var. Dediğim gibi yelpazemiz çok geniş. Yani bir öğrencinin ders ihtiyaçlarına ve ona özel koçluk, özel danışmanlık yapmaktan aileye danışmanlığa ve kuruma danışmanlığa kadar uzanan bir yelpazede çalışıyoruz. Ve eğitimist olarak şu anda Türkiye'de iki yerdeyiz. Şubemiz ve ana merkezimiz var Üsküdar'da, Beylikdüzü'nde ve diğer yerlerde. Ama Türkiye'ye böyle yaymaya çalışıyoruz hizmetlerimizi. Yaptığımız işin kalitesine güveniyoruz ve bundan sonra bu yelpazeyi de büyütmek istiyoruz. Yani Türkiye'ye yaymak istiyoruz. Şu andaki hedefimiz bu. Farkımızı diye sordunuz. Toparlarsak güçlü bir tecrübe, geçmişte yaşadıklarımız, referanslar, başarılarımız ve yelpazemizin geniş olması diyebilirim.
Ne güzel. Daha geniş kitlelere hitap etmek, değil mi?
Mutlaka.
Hayatlara dokunmak.
Dokunma kelimesi çok güzel. <laughs> Evet.
Harika. Peki geleceğe dair vizyonunuz nedir? İlaveleriniz var mı konuya?
Biraz önce yine kısmen bahsetmiş olsam da Türkiye'nin en büyük meselesi, bazıları sorunu diyor, problemi diyor, bana göre meselesi, yani üzerine durulması gereken konusu eğitimdir.
Hı hı.
Eğitimde elimde olsa her bir eğitim fakültesinin bir tane yanında uygulama özel okulunu yaptırırım.
Ne güzel.
Bakın,
Pratik çok önemli çünkü teorik kalıyor bilgiler.
bu kadar, bu kadar. Yani hatta oradaki eğitim fakültesinde öğretmen yetiştiren hocaların da o okullarda ders vermelerini sağlamak isterim. Bu benim vizyonum ve yapabilme imkanım az olsa da her platformda bunları savunurum. Çünkü bir okul müdürü kadar okul denir ama bana göre eğitim öğretmeni kadar eğitimdir. Yani öğretmeni iyi yetiştirmemiz lazım. Yani Türkiye'nin meselesi
Eğitmenlerin de eğitilmesi gerekiyor.
efendim öyle böyle değil.
Çok önemli.
Yani öğretmenlerin hem hizmet içinde eğitilmesi lazım, yani uygulamaların hem de başlangıcı yetiştirerek gelmesi lazım.
Tabii yani
Evet.
nitelik biraz yükseltilmeli. Yani nicelik fazla ama bu niteliği de yükseltelim.
Evet. Aynı şeyi düşünüyoruz. Burada söylemekten bahsediyor görmüyorum. Pek çok grubumuz var sosyal medyada. Benim bir yöneticiler grubum var. 3000 kişi var orada. O grupta biraz paylaşımlar bazen güncel meselelere, işte spora, siyasete kaydığında ben yazmışımdır oraya. Ya biraz eğitimde konuşalım ya falan dediğimde Bakıyorum arkadaşlar kızıyorlar. Diyorlar ki yani bırak şimdi o işi, dönelim şu bizim güncel meselelere.
Olur mu?
Yani böyle olmaz.
Tabii o kadar önemli ki.
Böyle olmaz. Eğer eğitim diyorsan sen farklısın artık. Sen buraya farklı olarak seçtin.
Tabii.
Sen artık bir inşaat mühendisi değilsiniz.
Hı hı. Tabii. Buna konsantre olman lazım.
Bu kadar net. Yani Türkiye'nin geleceğine yön vereceksiniz. Yani peki ben bunu duygusal olarak manevi, kutsal kelimeleriyle kenara koymak istemiyorum. Öğretmen kıymetlidir. Öğretmen toplumun en kıymetli unsurudur.
Kesinlikle. Çok önemli. Tabii. Geleceği hazırlıyor.
Her birimizin öğretmeni oldu.
Çocukları, gençleri, evet.
Her birimizin öğretmeni oldu. O açıdan ben öğretmen yetiştirmenin çok önemli olduğunu, Türkiye'nin en büyük meselesinin eğitim, eğitimin de en büyük meselesinin öğretmen yetiştirmek olduğunu düşünüyorum.
Tabii. Hı hı.
O yüzden arzum daha çok öğretmene ulaşmak. Eğer arzumun büyüğü olan Türkiye'deki öğretmene ulaşmak varsa ulaşabilirim ama şu anda ulaştığım öğretmenlerle iyi bir diyalog koyarak onların meslek gelişmelerine katkıda bulunmaktır benim en önemli vizyonum diyebilirim.
Ne güzel, harika.
Şahsi ve kurumsal.
Bu vizyonu gerçekleştirmenizi diliyoruz.
Diliyorum inşallah.
Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat çok mersi, programın sonuna yaklaştık.
Evet, ben de.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet. Dediğimiz gibi eğitim çok kıymetli. Eğitime yapılan yatırım karşılığını kat be kat yakın zamanda ve uzak zamanda mutlaka geri verir. Hem ülke için bu böyle, hem aile için böyle. Hem eğitim kurumları için böyle. Hele şu günlerde yapay zekanın bu aşamaya geldiği ve konuştuğumuz bu zamanlarda herkesin bir desteğe ihtiyacı var. Bu hem bireysel olabilir hem kurumsal olabilir ama sonuçta eğitime mutlaka gerekli yatırım yapmamız lazım. Türkiye'nin kurtuluşu, ülkemizin geleceği, muasır medeniyet seviyesine ulaşmamız ancak bu şekilde mümkündür diyorum.
Harika bir mesajdı. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar, nice güzel projeler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olun efendim, şeref verdiniz.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz eğitim danışmanı Sebahattin Kazaz'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.